Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dondurmalı irmik helvası yapacağız. Mükemmel bir tarif. Öncelikle ocağımın altını açıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu kadar tereyağımı ilave edip eritiyorum. Erimeye başlayan tereyağımın içerisine 2 su bardağı irmiğimi ilave edeceğim. İkinci bardağımı da ilave ettim. Orta ateşte bu şekilde 3 dakika kavuracağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 2 dakika kadar da kısık ateşte kavuracağım. Şimdi 2 dakikada kısık ateşte kavrulduktan sonra 1 su bardağından 2 parmak fazla, 1,5 su bardağından bir parmak eksik diyebilirim yani. Şekerimi ilave ettim. Bir 5 dakikada bununla kavuracağım kısık ateşte arkadaşlar. 5 dakika daha kısık ateşte kavrulduktan sonra içerisine 2 su bardağı sütümü ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sütümü de ekledikten sonra bu şekilde 2 dakika kadar kaynatacağım sütü içerisinde. Ve kaynadıktan sonra kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Helvamız hazır olacak inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim irmik sütünü çekti. Kaynama ısısına yaklaştı. Ben şimdi biraz daha karıştırıp bunun altını kapatacağım. Şöyle bir iki daha karıştıralım. Gördüğünüz gibi küçük kabarcıklar oluştu. Kaynıyor sütüm. Hemen kapağını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Altını da kapatıyorum arkadaşlar. Bir 5-10 dakika sonra dinlendiğinde irmiğim hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, 10 dakika dinlenen helvamı açtım. Bu şekilde sakız kıvamında olması gerekiyor. Bakın gayet yapışkan. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu kıvamda oldu. Şimdi sıcak sıcak dondurma ile birlikte servis edeceğiz. Önce helvamdan biraz alıp tabağımın içine katıp şöyle bastırıyorum. Evet, dondurmamı ilave ettim buzluktan. Şimdi şöyle tekrar üzerine helvayla kapatıyorum. Bir elimle de telefon tuttuğum için biraz zorlanıyorum.
Evet arkadaşlar, helvamız hazır. Evet arkadaşlar, dilerseniz tepesine fındık, ceviz, antep istediğinizi koyabilirsiniz. Harika oldu. Misafirlerinize tek tabak yetmeyecek. Garanti.